Merhaba Foxy'lerim. Bugün bir tane video hazırlamıştım. Demiştim ki siz sorularınızı yazın. Ben de uzun video çekerek cevaplayacağım. Aklınıza gelen soruları yazın. Ben de yanıtlayayım dedim. Size çok teşekkür ediyorum ki yanıtlamışsınız. Şimdi isterseniz su içip başlayalım.
C'est aussi ça la vie qui passe, petit poney, petit poney, petit poney.
Tamamdır. Yedek telefonumdan şimdi başlıyorum sorulara. Birinci <laughs> sorudan başlıyorum. Nerelisin? Aydınlıyım. Doğum günü ne zaman? 14 Şubat. Roblox oynuyor musun? Oynuyorum. İsmimi şuraya yazıyorum. Eklemek isteyenler varsa ekleyebilir. One Piece izledin mi? İzlemedim. Sanrio seviyor musun? Sanrio sanırım Hello Kitty'nin çizgi filmi gibi bir şey. Yani Hello Kitty'lerin falan olduğu. Seviyorum. Ara sıra izliyorum. Öyle bir şeydi sanırım. O maşallah <laughs> bayağı yazmış. Şimdi ikinci sorumuza ay bilmem kaçıncı sorumuza geçelim. En sevdiğin hayvan. Büyük ihtimalle değişik geldiği için kapibara olabilirdi. Ama kuş da olabilir. Hiç bilmiyorum. En sevdiğin meyve. Erik sanırım. Erik, ikincisi de <laughs> kivi. Bunu neden, ikinciyi neden söyledim hiç fikrim yok. Rutin kanalı açmasaydın ne kanalı açardın? Study kanalı açardım. Yani study'yi bilmeyenler için ders çalışma rutinleri gibi bir şey işte. Yani yine rutin oluyor ama ders çalışma daha farklı bir şey işte. Hayvanların ismi ne? Şimdi bazı videolarımda gösterdiğim tavşanımın ismi Şanslı. Diğer videolarımda da iki tane kuşumu göstermiştim. İki kuşumun ismi Paşa ile Niki. Sonra bir tane balığım var zaten biliyorsunuz. Balığımın ismi de Tails gibi bir şeydi. Darwin de koymuş olabilirim, hatırlamıyorum. <laughs> En sevdiğin şarkı ne? Yani karışık dinliyorum ama favorim Toka Toka. Yani şu an koyduğum şarkı büyük ihtimalle. Nerede yaşıyorsun? Aydın'da yaşıyorum. Yüzünü gösterecek misin? Yani şu anda düşünmüyorum ama ileriki zamanlarda belki. Ama belki yani. Çok emin değilim. En sevdiğin emojiler ne? Buraya koyuyorum. Yani bir sürü vardır büyük ihtimalle. Şu anlık takipçi hedefin ne? Şu anlık 100 ama kanalım hızlı takipçi artarsa plaket istiyorum. Yani aşırı plaket istiyorum. Takipçilerine verdiğim isim ne? Takipçilerime verdiğim isim zaten birçok videomda duymuşsunuzdur. Ama ben bunu belirtmeyi unutmuşumdur daha önceki videolarda. Foxy'lerim diyorum. Çünkü Fox Türkçe'de tilki demek zaten. Tails de bir tilki olduğu için zaten kanalımın Tails kısmını sizler için ayarladım. Sinek geldi. Yani Foxy'lerim dememin de nedeni bu işte. Neyse sonraki sorumuza geçelim. Sonic the Hedgehog fanı Favorinin Tails olmasının nedeni ne? Aslında şöyle bir olay var. Ben bayağı küçükken bir tane oyun vardı. Araba oyunu vardı. Ama araba oyunu şöyleydi. Sonic'lerle alakalı bir şeydi. O yüzden hatta ben Tails'ı hiç sevmiyordum. Sürekli Sonic yapıyordum. <laughs> Neyse ondan sonra diyordum ki Tails'ın iki kuyruğu var. Çok çirkin duruyor. Ve sonra baktım bu bana samimi gelmeye başladı. Sonic Boom'u izleyince daha çok samimi geldi. Sonra favorim öyle oldu. İşte neden favorimin de bilmiyorum aslında. En sevdiğin tatlı. <laughs> Düşünüyorum ama sanırım baklava. Evet, baklava. En sevdiğin içecek. Ya su olmasa yaşayamayız ama Ice tea seviyorum. En sevdiğim içecek su sayılmazsa Ice tea. Ice tea çok hoşuma gidiyor. En sevdiğin hayvan. En sevdiğim hayvanı söylemiştim zaten. En sevdiğim hayvan kapibara. Kaç yaşındasın? Şu an 11 yaşındayım. En sevdiğin renk? Yeşil. Yüklemekten vazgeçtiğim bir video. Bir günlük video çekmiştim ve aşırı cringe'ti. Yani aşırı uzundu bu arada video. 12 dakika falandı. Yani hiç kimse izlemezdi zaten. Bunu biliyordum ve YouTube'a ilk başladığım zamanlar atmıştım. Neyse, hobilerin neler? Yani çok fazla var ama en sevdiğim üçünü söyleyeyim. Spor yapmak, ders çalışmak, ip atlamak. Tamam. Şimdi son sorularımız. En sevdiğin ders. En sevdiğim ders Türkçe. Ne tür kitaplar okumayı seversin? Macera kitaplarını okumayı çok seviyorum. En sevdiğin anime? Demon Slayer. Başka yorum yok. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Belki daha sonra tekrar bu sorulardan olmayacak şekilde video yaparım. Yani yazarsınız siz de. Bu arada sesimi kullandığım ilk video. Neyse, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın Foxy'lerim. Görüşürüz.